Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda iki bin yirmi beş yılında açıklanan verilere göre Elazığ ilçe nüfuslarını küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. Ardından Türkiye'de ne kadar Elazığlı yaşıyor ve Elazığlılar en çok hangi illerde bulunuyor inceleyeceğiz. on bir Ağın. Ağın Elazığ'ın en küçük ilçesidir. Nüfusu iki bin beş yüz yetmiş dokuz. Geçen sene ilçede nüfus iki yüz elli beş kişi azalmış. Nüfusun azalış oranı yüzde dokuz virgül seksen dokuz. Ağın nüfus bakımından Türkiye'nin dokuz yüz altmış üçüncü ilçesidir. Sağ taraftaki tabloda Türkiye'de ne kadar Ağınlı olduğunu ve onların en kalabalık oldukları illeri görüyoruz. Buna göre tüm Türkiye'de yaşayan on dokuz bin dokuz yüz elli Ağınlı var. Ağınlıların en kalabalık olduğu il ise İstanbul, altı bin yüz seksen bir ile. Elazığ'da üç bin iki yüz altmış bir Ağınlı var. Ardından iki bin yedi yüz altmış dokuz ile Ankara, iki bin üç yüz altmış dört ile İzmir ve bin dört yüz elli sekiz ile komşu Malatya geliyor. onuncu sırada Alacakaya var. Alacakaya'nın nüfusu beş bin altı yüz kırk yedi. Geçen sene ilçede nüfus beş yüz on kişi azalmış. Türkiye'deki Alacakayalıların toplam sayısı yirmi altı bin iki yüz altmış üçtür. Elazığ'da on dört bin dört yüz seksen sekiz Alacakayalı var. Komşu Diyarbakır'da ise iki bin altı yüz doksan. Devamında iki bin üç yüz doksan beş ile İstanbul, yedi yüz otuz iki ile Ankara, altı yüz on yedi ile İzmir geliyor. dokuzuncu sırada Keban var. Keban'ın nüfusu altı bin altı yüz yirmi dokuz. Geçen sene ilçenin nüfusu bin üç yüz otuz beş kişi azalmış. Türkiye'deki toplam Kebanlı sayısı yirmi dokuz bin altı yüz kırk iki. Bu kişilerin on üç bin dokuz yüz doksanı Elazığ'da ikamet ediyor. Ardından altı bin beş yüz elli üç ile İstanbul, bin sekiz yüz yirmi üç ile Malatya, bin yüz yetmiş üç ile Ankara ve dokuz yüz kırk beş ile İzmir geliyor. sekizinci sırada Sivrice var. Sivrice'de sekiz bin dört yüz kırk altı kişi ikamet ediyor. İlçenin nüfusu geçen sene bin sekiz yüz yetmiş dokuz kişi azalmış. Türkiye'deki toplam Sivriceli sayısı altmış altı bin iki yüz yetmiş bir. Sivricelilerin en kalabalık oldukları il İstanbul. İstanbul'da yirmi beş bin üç yüz yirmi Sivriceli yaşıyor. Ardından Elazığ geliyor. Elazığ'da ise yirmi dört bin iki yüz yetmiş. Liste dört bin yüz seksen yedi Adana, iki bin yirmi iki Kocaeli ve bin iki yüz yirmi dokuz Ankara şeklinde sürüyor. yedinci sırada Maden var. Elazığ Maden'in nüfusu on bin yüz seksen üç. Geçen sene ilçenin nüfusu üç bin yüz otuz yedi kişi azalmış. Nüfusun azalış oranı yüzde otuz virgül seksen bir. Yani neredeyse üçte bir oranında bir azalma var. Oranca da miktarca da Elazığ'da geçen sene nüfusu en çok azalan ilçe Maden olmuş. Türkiye'deki toplam madenlilerin sayısı altmış üç bin dokuz yüz dört. Bu kişilerin yirmi yedi bin yedi yüz onu Elazığ'da yaşıyor. Ardından sekiz bin dokuz yüz yetmiş dört ile İstanbul, üç bin yüz kırk yedi ile komşu Diyarbakır, iki bin dokuz yüz altmış dört ile Bursa ve iki bin dokuz yüz altmış iki ile İzmir geliyor. altıncı sırada on üç bin yüz altmış bir nüfusuyla Arıcak var. Arıcak'ın nüfusu geçen sene bin sekiz yüz dokuz kişi azalmış. Tüm Türkiye'deki Arıcaklıların toplam sayısı kırk dört bin sekiz yüz altmış bir. Bu kişilerin yirmi dört bin sekiz yüz elli dokuzu Elazığ'da ikamet ediyor. dokuz bin yedi yüz otuz üçü Adana'da, iki bin altı yüz onu İstanbul'da, bin dokuz yüz kırk dokuzu Diyarbakır'da ve beş yüzü de Antalya'da yaşıyor.
Beşinci sırada Baskil var. Baskil'in nüfusu on üç bin dört yüz kırk üç. Geçen sene ilçede nüfus üç bin yüz otuz beş kişi azalmış. Nüfusun azalış oranı yüzde yirmi üç virgül otuz iki. Oranca da miktarca da Elazığ'da nüfusu en çok azalan ikinci ilçe olmuş. Baskillilerin toplam sayısı yetmiş sekiz bin dört yüz üç. Bu kişilerin yirmi dört bin yedi yüz kırk ikisi Elazığ'da ikamet ediyor. Ardından komşu Malatya geliyor yirmi bir bin yedi yüz ile. Malatya'da ciddi bir Baskilli varlığı var. Devamında on üç bin sekiz yüz sekiz ile İstanbul, iki bin yedi yüz altmış üç ile Adana, iki bin beş yüz yirmi dört ile Ankara geliyor. Dördüncü sırada Palu var. Elazığ Palu'nun nüfusu on yedi bin sekiz yüz elli altı. Geçen sene ilçede nüfus iki bin üç yüz elli dokuz kişi azalmış. Türkiye'deki toplam Palulu sayısı doksan üç bin üç yüz otuz dört. Paluluların yaklaşık üçte ikisi altmış iki bin sekiz yüz ikisi Elazığ'da ikamet ediyor. Ardından İstanbul'da altı bin altı yüz yirmi bir, Adana'da dört bin yedi yüz on bir, Ankara'da iki bin yüz otuz iki ve Malatya'da iki bin otuz üç Palulu yaşıyor. Üçüncü sırada Karakoçan var. İlçede nüfus yirmi sekiz bin altı yüz kırk beş. Geçen sene dokuz yüz altmış yedi kişilik bir azalış yaşanmış. Türkiye'deki Karakoçanlıların toplam sayısı yetmiş dört bin yedi yüz yetmiş altı. Bu kişilerin yarısından azı otuz bir bin altı yüz yirmi dokuzu Elazığ'da yaşıyor. Ardından yirmi altı bin dokuz yüz elli dört de İstanbul geliyor. Liste iki bin altı yüz yirmi altı İzmir, iki bin iki yüz elli Kocaeli ve bin üç yüz on beş Ankara şeklinde sürüyor. Elazığ'ın ikinci büyük ilçesi Kovancılar'dır. Kovancılar merkezin ardından en büyük ilçe. Nüfusu otuz sekiz bin altı yüz beş. Bundan önceki tüm ilçeler gibi Kovancılar'da da nüfus azalmış. Geçen yıl ilçenin nüfusundan üç yüz seksen üç kişi eksilmiş. Türkiye'deki Kovancılarlıların toplam sayısı seksen iki bin dokuz yüz yedi. En kalabalık oldukları yer Elazığ elli dokuz bin otuz dört ile. Devamında beş bin iki ile İstanbul, iki bin iki yüz yirmi üç ile İzmir, bin sekiz yüz elli dokuz ile Adana ve bin altı yüz on altı ile Diyarbakır geliyor. Birinci sırada Elazığ merkez var. Elazığ merkezin nüfusu dört yüz elli sekiz bin yedi yüz kırk yedi. Geçtiğimiz yıl ilçenin nüfusu tam on beş bin iki yüz doksan dokuz kişi artmış. Nüfusun artış oranı ise yüzde üç virgül otuz üç. Geçen sene Elazığ'da nüfusu artan tek ilçe merkez olmuş. Türkiye'deki Elazığ merkezlilerin toplam sayısı üç yüz elli dokuz bin sekiz yüz yetmiş dokuzdur. Elazığ merkezlilerin en kalabalık oldukları yer Elazığ yüz doksan bir bin on sekiz ile. Ardından İstanbul'da kırk dokuz bin üç yüz doksan yedi, Ankara'da on dokuz bin yedi yüz doksan, İzmir'de on altı bin yüz sekiz ve Antalya'da yedi bin sekiz yüz altmış altı Elazığ merkezli var. Elazığ merkez nüfus bakımından Türkiye'nin en büyük otuz dördüncü ilçesidir. iki bin yirmi beş yılında açıklanan verilere göre Elazığ'ın toplam nüfusu altı yüz üç bin dokuz yüz kırk bir'dir. Geçtiğimiz yıl ilde nüfus toplamda dört yüz yetmiş kişi azalmış. Elazığ nüfus büyüklüğü bakımından Türkiye'nin en büyük otuz altıncı ilidir. Elazığ'da yaşayan kişilerin nüfusa kayıtlı oldukları illere göre dağılımı ise şöyle. Elazığ'da en çok Elazığlılar var, dört yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz üç ile. Ardından Bingöllüler geliyor, yirmi yedi bin yüz elli dokuzda. Üçüncü sırada Tunceliler var, yirmi bir bin dört yüz doksanla. Dördüncü sırada Diyarbakırlılar var, on sekiz bin beş yüz kırk sekiz ile. Beşinci sırada ise Malatyalılar var, dokuz bin dört yüz altmış bir ile.
Liste iki bin yedi yüz yirmi iki Kahramanmaraşlı, iki bin altı yüz doksan yedi Muşlu, iki bin beş yüz altmış iki Adıyamanlı, iki bin üç yüz yirmi beş Şanlıurfalı ve iki bin iki yüz dört Adanalı şeklinde sürüyor. Ardından bin dokuz yüz doksan bir Erzurumlu, bin yedi yüz altmış iki Mardinli, bin yedi yüz elli sekiz Gaziantep'li, bin üç yüz otuz beş Hataylı, bin iki yüz doksan Sivaslı, bin iki yüz on üç Erzincanlı, bin yüz seksen dokuz Mersinli, bin altmış iki Osmaniyeli, bin otuz iki Konyalı ve dokuz yüz altmış dokuz Vanlı geliyor. Elazığ'da Elazığ dışından yüz yirmi altı bin yüz otuz sekiz kişi yaşıyor. Türkiye'de yaşayan Elazığlıların toplam sayısı dokuz yüz kırk bin yüz doksandır. Elazığlılar bu alanda tüm iller içinde otuz sekizinci sırada. Buna göre Elazığ dışında yaşayan Elazığlıların toplam sayısı dört yüz altmış iki bin üç yüz seksen yedidir. Yani neredeyse Elazığ'daki kadar Elazığlı Elazığ'ın dışında yaşıyor. Elazığlıların nüfusa kayıtlı oldukları ilçelere göre dağılımı sıralaması ise şöyle. En çok Elazığ merkezliler var üç yüz elli dokuz bin sekiz yüz yetmiş dokuzla. Devamında Palulular, Kovancılılar, Baskilliler, Karakoçanlılar, Sivriceliler, Madenliler, Arıcaklılar, Kebanlılar, Alacakayalılar ve Ağınlılar geliyor. Elazığlıların Elazığ dışında en kalabalık oldukları iller ise şöyle. İstanbul'da ikamet eden yüz elli üç bin sekiz yüz on beş kişinin nüfusu Elazığ'a kayıtlıdır. İkinci sırada başkent Ankara var otuz altı bin yüz yetmiş yedi ile. Üçüncü sırada komşu Malatya var otuz dört bin altı yüz otuz altı ile. Dördüncü sırada Adana var otuz üç bin kırk beş ile. Beşinci sırada ise İzmir var otuz iki bin dört yüz kırk üç ile. Liste on yedi bin beş yüz yirmi iki Bursa, on beş bin iki yüz seksen sekiz Antalya, on dört bin yedi yüz altmış bir Diyarbakır, on dört bin yirmi beş Mersin ve on üç bin yedi yüz kırk iki Kocaeli şeklinde sürüyor. Devamında altı bin on dört ile Bingöl, beş bin yüz dört ile Muğla, dört bin sekiz yüz otuz dört ile Balıkesir, dört bin beş yüz üç ile Gaziantep, dört bin altmış dokuz ile Kayseri, üç bin dokuz yüz doksan yedi ile Tekirdağ, üç bin dokuz yüz otuz dokuz ile Aydın, üç bin sekiz yüz yirmi iki ile Tunceli, üç bin beş yüz doksan ile Konya ve üç bin yüz altmış beş Elazığlı ile Manisa geliyor. Ağustos iki bin yirmi beş verilerine göre Elazığ'da bulunan geçici koruma statüsündeki kayıtlı Suriyelilerin toplam sayısı dokuz bin beş yüz elli sekizdir. Bu kişiler daha demin saydığım nüfusa dahil değildir. Buna göre Elazığ'da yaşayanların yüzde bir virgül elli altısı Suriyelidir. Sıralı il nüfuslarını öğrenmek için ekranda bağlantısı bulunan videoya tıklayabilirsiniz. Kanala destek olmak için videoyu Elazığlı bir arkadaşınızla paylaşınız. İzlediğiniz için teşekkürler.